Farklı Kadro Yayınları, Organik Kimya Soru Bankası, Organik Bileşikler, Fonksiyonel, Fonksiyonel Gruplar bir testiyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıda bazı grupların birleşmesi sonucu karşısında oluşan organik bileşik türleri belirtilmiştir. Yukarıda verilen grupların birleşmesiyle oluşan bileşik türlerinden hangileri doğru olarak adlandırılmıştır? Şimdi arkadaşlar şu grubun adı karbonil grubu. Karbonil grubunun her iki tarafında radikaller mevcut ise ki şu grupta gelip buraya bağlandı, radikal olacak. O zaman grubumuzun adı keton grubudur. Şu grubumuz karbonil grubu. Bir tarafında radikal, diğer tarafında ise hidroksi grubu yer alırsa bunu şöyle C O O H grubu diye de gösterebiliriz. Bu karboksil asit yani organik asit grubudur. Ee, şu grubumuz arkadaşlar radikal. Şurası radikal. Şurası oksijen atomu. Oksijen atomunun e, her iki tarafındaki su molekülündeki hidrojenler ayrılıp yerine radikaller bağlanırsa arkadaşlar eter grubu elde edilir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. İkinci soruda organik bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Organik bileşiğimiz bir asit grubu içermekte arkadaşlar. Organik asit. Bir de amino grubu içermektedir. Amino grubu ise baz özelliği gösterir. Onun için bu bileşiklere e, amfoter bileşikler denir. Amino asittir bu bileşik. Amfoter özellik gösterir. Amfoter özellik gösterir ifadesi doğrudur. Üç tür fonksiyonel grup içerir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. E, amino grubu, baz grubu ve karboksilik asit grubu olmak üzere iki fonksiyonel grup içerir. Molekül içi hidrojen bağı oluşturur. C O H grubundaki arkadaşlar e, O H grubunda hidrojen atomu oksijen atomuna bağlandığı için bu moleküller hidrojen bağları oluşturur. Aynı zamanda azot atomunda da yine hidrojen atomları N H iki grubunda da azot atomuna bağlı olduğu için yine buradan da hidrojen bağları oluşturacaktır. Hidrojen bağını hatırlayalım. Hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu polar moleküller arasında görülür. Doğru cevabımız bir ve üç D şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda genel gösterim verilen organik bileşiklerin karşılarına türleri yazılmıştır. Yukarıdaki verilenlerden kaç tanenin karşısındaki türü ile doğru eşleştirme yapılmıştır? R H alkandır arkadaşlar. R X alkil halojenür. X halojen olarak gösterilir. Doğrudur. R O H grubu alkol sınıfı bileşiklerdir. C H O aldehit göstergecidir arkadaşlar. C O R ise e, eter bu arkadaşlar. Bu bileşiğimiz ester değil eterdir. E, ester olabilmesi için C O R grubunun olması gerekiyor. E, biraz daha açacak olursak çift bağ O, O, R grubunun olması gerekiyor. Ester olması için şuradaki grubun. Bu grup eter grubudur. Oksijen atomuna iki tane radikal bağlanmasıyla, pardon, bu grup keton grubudur. Çünkü şu şekilde karbonil grubuna radikaller bağlanmış durumda arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız dört D şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda bileşiği ile ilgili olarak organik asit grubu içeriyor, bir de alkol grubu içeriyor arkadaşlar. İki tane fonksiyonel grubumuz var. Birden fazla fonksiyonel grup içeren bu moleküllere polifonksiyonel gruplu moleküller denir. Ee, birden fazla farklı fonksiyonel grup içerir ifadesi doğrudur. O H'tan dolayı alkol, C O H'tan dolayı da asit özelliği gösterir ifadesi doğrudur. Amfoter özellik gösterir ifadesi yanlıştır. Şurası asittir, alkoller nötrdür arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır dördüncü soruda. Beşinci sorumuzda fonksiyonel grupların hangileri O H bağlanırsa alkol sınıfı bileşik oluşturur? Bir bileşiğin alkol olabilmesi için arkadaşlar O H'ın bağlı olduğu karbon atomu S P küp hibritleşmesi yapması lazım. bir, iki, O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda başka O H olmaması lazım. İki tane O H bağlı olursa bu da alkol olmaz. S P kare hibritleşmesi yaparsa veya S P hibritleşmesi yaparsa bu da alkol olmaz. Burada buraya O H grubu bağladığımızda karbon atomumuz S P kare hibritleşmesi yaptığı için alkol sınıfı bir bileşik değildir. Buraya O H grubu bağladığımızda karbon atomumuz S P küp hibritleşmesi yapıyor. Alkol sınıfı bir bileşiktir. Buraya O H bağladığımızda karbon atomumuz S P kare hibritleşmesi yapıyor. Alkol sınıfı bir bileşik değildir. Doğru cevabımız yalnız iki, B şıkkıdır. Altıncı sorumuzda yukarıda verilen azotlu bileşiklerden hangilerinde sadece bir tane alkil ya da aril grubu grup bulunur ya da aril grup bulunur? Evet arkadaşlar, bakalım altıncı sorumuza. Birincide azot, azota bağlı diyor. Azot bileşiklerinin hangileri sadece bir tane alkil grubu? Burada gördüğünüz gibi şu grup, aril grubu, aromatik hidrokarbondan bir hidrojen çıkartılması ile elde edilen grup. Bu aril grubudur. Bir tane bulunur. Doğrudur. N H ikiye bağlı olan C H üç bir tane radikal grup, alkil grup bulunur. Doğrudur. N H'a iki tane radikal grup bağlı. Hangileri sadece bir tane alkil grubu? Yanlıştır. Ee, evet. Azota üç tane radikal bağlı. Yanlıştır. Azota gördüğünüz gibi bir tane radikal bağlı arkadaşlar. İzopropil radikali bağlı. Doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki, beş A şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda fenil grubuna, şu bizim benzenimiz, şu da fenilimiz. O H bağlanırsa fenol elde edilir. Zayıf asit özelliği gösterir. Alkol oluşur ifadesi yanlıştır. Çünkü O H'ın bağlı olduğu karbon atomu S P kare hibritleşmesi yapar. Bu gruba amino grubu bağlarsak arkadaşlar, bileşiğimizin adı anilindir. Anilin adını alır bu bileşik. Bazik özellik gösterir. Doğrudur. Ve biz bu gruba metil grubu bağlarsak bileşiğimizin adı toluendir arkadaşlar. Bileşiğimizin adı toluendir. Toluen oluşur ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız yedinci soruda C şıkkıdır.
Sekizinci sorumuzda bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? O H'ın bağlı olduğu karbon atomu S P küp hibritleşmesi yapmış. Dolayısıyla alkol türü bir bileşiktir. Doğrudur. Bir tane molekülde dokuz tane sigma, iki hidrojenden üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sigma bağı var. Bir tane de pi bağımız mevcut. Doğrudur. Allil ve hidroksil grupları bulundurur. Arkadaşlar şu grubumuzun adı hatırlarsanız, şu grubumuzun adı arkadaşlar allil grubudur. Şu grup allil grubudur. Dolayısıyla allil ve hidroksil gruplarının birleşmesiyle oluşmuştur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki verilen bileşiklerden hangilerinin sınıfı karşılarında doğru olarak verilmiştir? C çift bağ O O radikalimiz mevcut. Şurada hidrojen veya radikal mevcut. Bu bileşiğin adı esterdir arkadaşlar. Şöyle kapalı olarak da gösteriyoruz. Şuraya da bir radikal veya buraya hidrojen de bağlanabilir. Ee, şu bileşiğimizin adı karboksilli asittir. Şöyle kapalı şekilde de gösterelim. C O H grubu içeriyor. Asit grubudur. Bu bileşiğimizin adı aromatiktir. Benzen halkası içeren bileşiklere aromatik bileşikler denir. İki tane benzen halkasının çakışması ile elde edilen bu molekül de naftalindi. Aromatik yapıya da sahiptir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Onuncu sorumuzda arkadaşlar toluen bileşiğinden, bu bileşiğimiz bizim toluen bileşiğiydi. Bir tane hidrojen çıkartılması ile elde edilen bu grubun adı benzil grubudur. Fenilmetil olarak adlandırılır ifadesi yanlıştır. Benzil olarak adlandırılır ifadesi doğrudur. Eğer buraya O H bağlarsak benzil alkol adını alır. Oluşan bileşik fenol olarak adlandırılır ifadesi yanlıştır. Fenolümüzü de hatırlayalım. Benzen halkası yani fenile O H'ın bağlanması ile elde ediliyordu. Fenol. Yanlış olanlar sorulduğu için hangileri yanlıştır? Biz bir ve üçe yanlış dedik onuncu soruda. Fenil metil olarak adlandırılır. Fenil metil. Bu grubumuz metil grubu değil. Burada arkadaşlar birinci öncülümüz doğrudur. Şuradaki grup metil grubu, şuradaki grupta fenil grubu, fenil metilin birleşmesiyle fenil metil olarak da adlandırılıyor arkadaşlar bu bileşik. Orada ufak bir hata yapmış olduk. Onun için yanlış olan sorulduğu için doğru cevabımız C şıkkıdır.
on birinci sorumuzda yukarıda verilen organik bileşiklerden kaç tanesi birden farklı fonksiyonel grup içerir? Şu grubumuz aldehit grubu, şu grubumuz alken grubu doğrudur. Bunlar O H içerdiği için sadece alkol grubu var. Bu grubumuz alkin, bu grubumuz alken doğrudur. Şuradaki grubumuz keton, şuradaki grubumuz organik asit doğrudur. Şuradaki grubumuz organik asit, şuradaki grubumuz amin grubu doğrudur. E, dört tane doğru cevabımız on birinci soruda B şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci sorumuzda ifadelerinden hangileri doğrudur? C altı H beş en basit aril grubudur. Ee, arkadaşlar arenlerden bir tane hidrojen atomunun çıkartılmasıyla elde edilen gruplara aril grubu diyoruz ve arenlerin en basit üyesi de e, benzen dediğimiz bileşiktir C altı H altı. Bundan bir hidrojen çıkartırsak elde edilen grup yani C altı H beştir. Adı da fenildir. En küçük, en basit aril grubudur. Birinci öncül doğrudur. Metil benzenden oluşan aril grubu. Metil, benzen, benzen ve metilden oluşan aril grubu. Benzil olarak adlandırılır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Biraz önceki soruda da vardı. Ee, benzen ve metilden oluşan aril grubumuz e, benzil olarak adlandırılıyor bu grup. Bu ifade de doğrudur. E, aril yapısı naftil olarak adlandırılır. Normalde bileşiğimiz naftalindir. Naftalin. E, bu bileşiğin e, adı ise naftildir arkadaşlar. Bir tane hidrojen atomu çıkartılmasıyla elde edilen aril grubu. Doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.